Selam, ben Burcu. Bu da Böyle Olsun isimli podcast'ime hoş geldiniz. Bu podcast'te kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak kişisel hayat hikayemi ve bu süreçte kendi içsel yolculuğumda keşfettiğim fikirleri, hisleri ve ufak aydınlanmaları sizinle paylaşacağım. Kim bilir, belki benim yolculuğum sizin yolculuğunuzda da ufak bir ışık olur. Hazırsanız başlıyoruz. Bu da Böyle Olsun on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu da benim klasik bir başlangıcım <laughs> oldu sanırım. Gelenekselleştiriyorum girişimi. Bugün size bahsetmek istediğim bir konu var. Hayat galiba böyle bir şey. Yani bir şeyleri seviyorum, severek yapıyorum ve sonrasında yine aynı şeylerden şikayetçi <laughs> oluyorum. Önceden çok negatif bir insandım. Yani şu an bunun üzerine çok çalışıyorum ve kendimi çok ama çok ilerlettiğimi düşünüyorum bu konuda. Çok şikayet ediyordum. Şu an öyle değilim ama yine de hala bazen böyle bazı şeylerden şikayet ettiğimi görüyorum ve bundan rahatsız oluyorum. Ama şu an mesela bir aydınlanma <laughs> geldi galiba, böyle hayat hep böyle ilerleyecek. Yani bir şeyleri seveceğim, sonra onlardan şikayetçi olacağım gibi geliyor. Yani çünkü dört dörtlük hiçbir şey yok. Bunu fark ettim. Yani mesela bu konu nereden aklıma geldi? Evimi gerçekten seviyorum. Şimdi buna pozitif başlamak zorundayım. Çünkü, e, seviyorum, güzel bir yer burası. Ama öte yandan evi değiştirmek istiyorum. Aslında evimi değiştirmek istemiyorum. Evimle ilgili yaşadığım sorunları, sıkıntıları değiştirmek istiyorum. Mesela, ımm, ev sahibinin ve böyle yan komşunun müdahalesi beni gerçekten delirtiyor. Ya da aslında arabamı seviyorum ama arabam eski ve böyle sürekli bir arıza çıkartması beni delirtiyor aynı şekilde. O yüzden değiştirmek istiyorum ama bilmiyorum, Bonibon'un miyavlamasını duyuyor musunuz? İnanılmaz miyavlıyor şu anda dışarı çıkmak için. Neyse, eee, ama işte dediğim gibi iş değiştirmeye geldiği zaman eski şeyi bırakamıyorum. Onu fark ediyorum. Yani sadece, emm, şikayet edip yeni yenisine bak bakıyorum ve böyle geçiyor hayat gibi, eee, bir <laughs> dönemden, döngüden geçiyorum sanırım. Neyse, kaydı durdurdum burada. Çünkü Bonibon gerçekten kedim gözümün önünde evrimleşiyor. Kapıyı kilitlediğimi öğrendi. Şimdi, emm, bahçeye kaçmayı çok seviyor ve her kaçtığında inanılmaz ot yiyor, bir şeylerle uğraşıyor. Yani böyle nasıl diyeyim, en son bir kere kaçtığı zaman o kadar çok ot yemiş ki çocuğun bağırsakları tıkanmış. Kesinlikle ne kaka gidiyordu ne de renkli ilaç verdiler ne seviyede geçiş var diye. O ilaç kesinlikle belli bir noktadan sonraya gitmedi bağırsaklarında. O yüzden böyle <laughs> Çıkartmıyorum, korkuyorum yani. Hani başına bir şey gelmesini istemiyorum ve, eee, günün sonunda ben de bununla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Neyse. Şimdi bu çocuk da öğrendi. Kapıyı kilitliyorum. Kapının tam yanında bir ayakkabılık var. Ve ayakkabılığın üstüne çıkıyor. Oradan anahtarı çevirmeye çalışıyor. Dolayısıyla böyle çok uğraşıyor kapıyı açmak için, çıkmak için falan. Neyse ben de bundan dolayı, eee, biraz artık olaya müdahale ettim. Çünkü çok miyavlıyordu ve anahtar sesleri <laughs> gelmeye başladı. Tamam, şimdi kayda devam ediyorum. Eee, ne diyordum? Yani işte aslında seviyorum ama sorun çıkartılınca bir şeyi böyle iş, hani onu değiştirmeye gelince elimde olan şeyi çok seviyorum ve atamıyorum yani bir, bir şekilde uzaklaşamıyorum. Onu fark ettim. Aslında, eee, ben evimi de arabamı da <laughs> seviyorum. Yani seviyorum ya, değiştirmek istemiyorum. Aslında istemiyorum. Ama yine de böyle kendimi ilanlara bakarken buluyorum. Mesela geçen birkaç gün önce gene buralara yakın bir yerde bir ev bakmaya gittim. Böyle, eee, tesadüfen denk geldi. Fiyat olarak tabii buradan daha uygun. Baktım duşu yok. <laughs> Yani evin duşu olmama ihtimali nedir yani? Koskocaman arazinin içine ev yapmışsın. Banyosu o kadar küçük ki, ya banyo diyemiyorum, tuvalet diyorum tabii ki. Bir tane tuvalet, bir tane de lavabo vardı yanında, hemen tuvaletin yanında. Ve lavabonun musluk kısmını duş, duşakabinlerdeki o duş musluğundan yapmışlar. Bir de hortum takmış yani falan böyle ga-, neyse. Yani bir de böyle şeyleri görünce kendi evimi o kadar çok seviyorum ki daha da çok bağlanıyorum, daha da çok seviyorum. Ama mesela işte şey düşündüm, yani neden vedalaşmak böyle zor geliyor ya da niye kıymete biniyor falan. Me-, mesela çok uzun yıllardır sakladığım nesnelerim var mesela hani. Ve şöyle bir çıkarımda bulundum. Galiba hani ilklerimi yaşadığım şeylerle vedalaşma konusunda biraz zorlanıyorum. Ee, geçen haftalarda bunu terapistimle de konuştum. Yani mesela kampta giydiğim bir tişörtüm var. Onu kamp tişörtü yapmışım kafamda. Öyle kodlamışım, böyle rahat. Onunla eşleştirmişim yani artık ama, e, alt tarafında küçük bir çamaşır suyu lekesi var. O yüzden günlük olarak da kullanmıyorum. Kampa da gitmiyorum falan gibi ama tutuyorum. Ya da, e, şeyi fark ettim. Mesela ilk işe girdiğimde aldığım askılı bluzlar vardı. Daha önce de bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Yıllarca böyle büyürken işte kuzenimin ya da teyzemlerin giymediği giysilerle büyüdüğüm için, onları giydiğim için kendime ait giysi almaya başladığım zaman benim için çok kıymetliydi ve işte benim tarzım daha çok kot tişört gibi böyle daha maskülen bir tarzım vardı üniversitedeyken. Sonra işe başladığımda tabii daha, e, en azından business ya da hani daha casual bir şeyler giymem gerekiyordu diye, emm, ta iki bin on altı yılında olması lazım Beşiktaş'tan aldığım beş rengini mi almıştım? Öyle bir şey, askılı tiş-, şeylerim vardı, bluzlarım vardı.
Ara ara giymek için zorluyorum kendimi ama böyle kendimde de o eski, eee, baktığımda o enerjiyi vermiyor bana. Böyle yavaş yavaş birkaç rengini attım. Şimdi elimde iki tanesini bıraktım. Onları hâlâ böyle ara ara çünkü ba- onu fark ettim, daha sık, hani, kullanıyorum. Sadece kullandığım renkleri kaldı. Mesela ilk postacı çantam hâlâ duruyor. Kullanmıyorum ama hâlâ duruyor. Lisedeyken falan almıştım. Ya yok, üniversitedeykendi galiba. Öyle bir şeydi yani. Ya da şu an arabam, hani, ilk arabam diye almıştım. Eski bir araba aldım. İşte, çarparım bilmem ne bir şey, hani, sıkıntı olur. Zaten param da ona yetiyordu yani. Hatta bütçemi bile biraz zorlayarak almıştım yani bütçemi. E, şimdi bu ilk arabam, bundan vedalaşmak böyle istemiyorum. Yani aslında istemiyorum. Mesela bu ilk yurt dışındaki evim, yani evin dış cephesi, iç cephesi, hani, içindeki şeyler, ne bileyim, sonradan yapıldı, işte, mutfak dolapları gibi, kapıları, pencereleri değişti gibi. Yani çok hoşuma gidiyor. Yani benim için bir anısı var buranın bende. O yüzden böyle bir de hep böyle bir zorluklardan çıkışlarımı anımsatıyor sanırım ya da ne bileyim Almanya'dayken ikinci elciden aldığım fularlarım var. iki tane fularım var. Yani bir tanesi fular, bir tanesi ne deniyor ona? Böyle çok westernvari bir, emm, ya fular gibi bir şey. Eee, işte, onun başka bir ismi vardı ama şal, pardon. Şalın ismini unuttum. Yani böyle bir şalım var falan. İlk mesela yaptığım halhallarım, kullanmıyorum. Ara ara böyle, eee, kendimi kullanmak için zorladım. Geçenlerde kullandım hatta, hoşuma gitti. Ya da o zaman yaptığım küpelerim falan. Yani bunlar böyle, eee, elimde saklamaya çalıştığım, sakladığım, eee, çok şey var attığım, tabii ki uzaklaştığım bir sürü şey var. O kadar çok anı biriktirmişim ki aslında baktığım zaman ve, hani, neden yani ben anı biriktirmeye çalışıyorum? Yani anıyı daha doğrusu neden nesnesel olarak biriktirmeye çalışıyorum diye düşünüyorum. Emm, işte, Türkiye'de evimi kapatırken bir depo tuttum. O deponun içinde bir sürü, bir sürü, emm, ıvır zıvır, yani kelimenin anlamıyla ıvır zıvır, hani, aslında. Eskiden alınmış ve, hani, bir hatırası olduğu için değeri olan, fiziksel olarak ya da işlevsel olarak bir, emm, işlevi olmayan şeyler var mesela ve depoda duruyorlar ve ben onları mesela her şeyi elesem de atıyorum, eee, ne bileyim borcamlarım bilmem nelerim falan da var mesela mutfak ürünleri. Hani onları atarım yani belki sorun değil ama mesela Kleiner Feigling diye bir votka, emm, nasıl diyeyim, incir votkası var Almanya'da. Eee, isim verdim ama neyse sorun olmaz herhâlde. Çok seviyorum ve benim için o kadar değerli bir şey ki böyle o günlerimi, eee, o yıllarımı anlatacak olsam hani Kleiner Feigling derim. Bilmiyorum doğru telaffuz ediyor muyum? Mesela onlardan kalma şat bardaklarım. Yani her şeyi atarım ama onları atamam yani gibi.
Ve bunu hani düşünüyorum, neden anı, anısı olan şeyleri biriktirmeye çalışıyorum diye. İşte böyle bir şeylerden tetikleniyorum ve sonra tetiklendiğim şeyleri birbirine bağlamaya çalışıyorum. Ve böyle bir, emm, sonuca vardım. Sanırım benim adıma geri dönebileceğim böyle bir ailemin koruduğu, annemin koruduğu bir, bir alan olmadığı için galiba ben kendi kendime bu anılarımı, işte kendime ait şeyleri kendi adıma korumak istiyorum diye düşünüyorum. Yani bunun açıklamasını bu şekilde düşünüyorum şu anda. İnsanların böyle çocukluğunun geçtiği yerleri, işte gidiyorlar mesela diyorlar ya hani burası benim doğduğum ev. Hani ne bileyim o ev duruyor mesela. İnsanların döndüklerinin bir, e, insanların dönebildiği daha doğrusu bir aile evinin olması bana hep hüzün veriyor, biliyor musunuz? Yani böyle üzülüyorum şu an, gözlerim doldu bunu <chuckles> düşünürken bile. Yani anılarının geçtiği yerlerin korunması, odalarının korunması, e, beni çok hüzünlendiriyor. Yani bunun tabii ki elbette ki sebebi benim böyle bir imkana sahip olmamış olmam. Yani odam dediğim yer benim her zaman savaş alanım oldu. Her zaman kendi adıma korumam gereken ve, emm, bir bağımsızlık mücadelemin, emm, nasıl diyeyim, m-, meydan muharebesi gibi. Yani o, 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 o alan, anlatabiliyor muyum? Hani savunmam gereken bir yer oldu. Hani buna nereden tetiklendim şimdi? Türkiye'ye en son annemin, e, durumu nedeniyle hani gittiğim zamanlarda teyzemde kaldım ve kuzenimin odası. Yani kuzenimin odasında kaldım. Orası hani kuzenimin odası. Yani şu an kuzenim evlendi, kendi evine taşındı, çocuğu var vesaire falan. Ama geldiği zaman orası hala, yani hala olduğu gibi onun odası şeklinde korunmuş, e, durumda. Ben çocukluğumun geçtiği evde o kadar hani adım adım odama kadar aslında, yani odamın kapısına kadar daha doğrusu işgal edildim ki o alana kimseyi sokmadım. Yani sokmak istemedim. Burası benim, burası benim söz hakkımın olduğu bir yer diye. Ben mücadele vermek zorunda kaldım. Kendi odamı olduğu şeklinde koruyabilmek için ben hep annemle bir mücadele içindeydim. Ama mesela kuzenimin hala böyle odasının korunuyor olması benim, yani tabii ki hem çok hoşuma gidiyor hem, e, kendi adıma üzülüyorum. Çünkü benim hiç öyle bir... Neyse, buraya girmiyorum.
Mesela işte bugün bir Viyana dediğimizde hani bin sekiz yüzlerde neyse şu anda aynısı ya böyle hani ya da işte dediğim gibi hani insanların doğduğum ev diye gösterebildikleri bir evin olması, o evde o ailenin hala yaşamını sürdürüyor olması aslında bir aile hayatı, bir yerleşiklikten bahsediyorum. Bana dokunuyor yani böyle nasıl diyeyim sızlatıyor, böyle içimde bir şeyleri sızlatıyor. Ee, mesela benim çocukluğum Avcılar'da geçti. Yani, e, ergenlik dönemim, işte kendimi tanımladığım dönemler, tanıdığım dönemler. Ve şimdi bakıyorum hani evimi geçtim. Evet, hani evim benim için ayrıca bir, e, tetikleyici bir durumdu ama Avcılar ilçesi bile, yani benim büyüdüğüm semt, benim sokağım, benim caddem, benim mahallem, yani her gittiğimde mesela işte kentsel dönüşüm vesaire falan diyerek asla hani hiçbir şekilde tanımadığım bir yer. Yani şu an son derece hani tamamen yeni bir yer. Yani bambaşka bir yer. Benim, e, çocukluk anılarımla, çocukluğumla ya da işte geçmişimle, gençliğimle hiç ilgisi olmayan, e, yeni bir yer yani. Ya da ne bileyim Taksim. Hani Taksim bile böyle, e, bizim anılarımızda çok farklı bir yer mesela. Şu an, e, gidip baktığında ki hani Beyoğlu ya, hani İstanbul'un eğlence merkezi ama şu anda nargile kafelerle dolu bir, bir alana ge-, dönüşmüş durumda. Yani adım adım bir işgal durumu söz konusu. Yani bu tabii toplumsal bir işgal de var burada ama ben burada size bu bireysel, e, benim, e, hissettiğim bu işgal hissinden bahsedeceğim bugün. Tekrardan kendime dönecek olursam, anılarımı, bana ait olan güzel şeyleri koruyabilecek bir kişi ya da kimse, bir alan, bir şey olmadığı için galiba kendi anılarımı kendi adıma ben muhafaza etmek istiyorum diye düşünüyorum. Bir de bunu işte terapistimle <laughs> konuşurken aslında, e, öyle bir şeyler söylüyor ki, yani bir, bir, bir cümle söylüyor, ben böyle hani wow falan <laughs> oluyorum yani gerçekten nasıl yakalayıp, e, bunları birleştirebiliyorsun diye. Gerçekten çok, e, iyi ki yani böyle bir terapistim var, iyi ki terapi alıyorum diye düşünüyorum. Neyse, şimdi terapi övmeyi <laughs> bırakayım. Ama mesela işte bana dedi ki yani şimdi ona ev sahibimin yaptığı böyle adım adım geliyor. Hani nasıl diyeyim, burası bana ait bir alan ama hani anlattım ya geçen bölümde, geldi bir anda hiç haber vermeden evimin önüne koskocaman toprağı yığdı ve gitti. Sonra bir gün geldi, o toprakları, ben oraya çiçek ektim, benim çiçeklerim kökünden söktü çıkardı ve kendisi hiçbir haberim olmadan toprakları yaydırdı ve gitti falan. Bir gün geliyor işte ben çamaşırlarımı asarken ne bileyim işte rahat kıyafetlerimle dışarıdayken Çamaşırlarımı asıyorum, ben ça- çimleri biçmeye geldim diye çıkıp geliyor falan gibi. Böyle, aslında benim olan alanıma nasıl bir müdahale söz konusu burada. Ve bu beni inanılmaz tetikliyor. Bu benim bu evden, eee, huzurumun kaçmasına, bu evden taşınma isteğime sebep oluyor ama daha hâlâ şey çözemedim aradaki ilişkiyi. Onu da terapistim bu, eee, "Evinizin yanındaki dağla olan ilişkinizi üzerine bir düşünün." demişti. Hâlâ onun üstüne düşünmedim ama ben gerçekten bu yanımdaki dağı görmeyi çok seviyorum. Otururken, ne bileyim, sürekli, hani, dışarıya çıkıp bakmak ya da gün batımını izlemek, orada o renk geçişlerini görmek. Ya, böyle, eee, bir yandan merkeze taşınmayı istiyorum. Eee, çünkü mesafeden yoruldum diyorum, evet ama o mesafeyi gidip gelmek bile benim çok hoşuma gidiyor. Yani o yolda araba kullanırken avaz avaz böyle bağıra bağıra şarkı söylemem, ne bileyim, yani, eee, bu tarz şeyler, böyle, çok hoşuma gidiyor. Ama, hani, dediğim gibi tetikleniyorum, yani, ev sahibimin. Sonra yan komşudan son zamanlarda Allah'tan artık yağmur başladı da, yani, güze girdik, böyle, artık, emm, eskisi kadar çocuk dışarıya çıkmıyor ama yan komşumun, eee, ergen bir tane çocuğu var ve koskocaman bir bahçeleri olmasına rağmen ve evleri de bahçenin diğer tarafında, yani bizim evle olan sınır duvarının tarafında olmamasına rağmen, ya, böyle, geliyor en kenarda sa- tam duvarın dibinde ve duvarın belli bir kısmı, işte, yüksek duvar, sokak tarafı alçak duvar. Yani oradan birbirimizin bahçesine, nasıl diyeyim, çok rahat görüş alanında. Oradan birbirimize bir şeyler uzatabiliriz, konuşabiliriz falan, öyle düşünün yani. Çocuk sürekli topu orada oynuyor ve sürekli topu bahçeye atıyor. Gün içinde iki kere, üç kere, dört kere olduğu için her çıktığı zaman geriliyorum ve sürekli içimde böyle "Yine mi?" Ya, bö- yani, ev sahibi geliyor, "Yine mi?" Hani, ben sürekli, böyle, bunlar beni tetiklemeye başladı ve aslında bu mesela bana ait olan bir alana top atan bir çocuktan bahsediyorum. Yani benim alanıma bir müdahaleden bahsediyorum burada. Hani, bunlar niye beni bu kadar tetikliyor diye düşünürken, ya, aslında bu şununla ilgili: Ben, eee, bu Avcılar'da büyüdüğüm evde, hani, dediğim gibi çöp evde büyüdüm. Yani, böyle ve bu o kadar yavaş yavaş, adım adım olan bir şeydi ki. Yani hiçbir zaman bir anda, hani, annem, işte, "Hadi tamam, bugün evimizi çöp ev yapıyoruz." gibi bir şey o söz konusu olmadı. Kendi odam vardı, benim odama saygılıydı Allah'tan. Yani annem odama son derece saygılıydı. Yani Virginia Woolf'un söylediği gibi, hani, benim her zaman kendime ait bir odam vardı. Kendime ait bir alanım, bir çalışma masam, hep orada bir alanım vardı ama evin içinde, böyle, annem kütüphane müdürüydü, emekli. Mesela kupon biriktiriyordu, tamam mı? Bunlar kupondan başladı. İşte, kupon biriktiriyorum diyerek Önce, hani, atıyorum Mayıs iki bin bir ayı diyelim. Eee, o ayki gazeteleri okuyup, hepsini okuyup ondan sonra yanına bir de kendinin Y K işareti vardı. Böyle baş harflerinden oluşan bir, eee, nasıl diyeyim, imza gibi, paraf gibi böyle bir parafı vardı. Okuduklarının yanına Y K'yı yazardı. Sonra diyelim adım adım o ay okuduğu gazeteleri biriktirip bir aylık gazeteyi poşete koyup onu öyle arşivlerdi ve hani kitap gibi ya böyle dümdüz hani, eee, nasıl diyeyim, gazeteler yayından çıkıp gazete bayiine gönderilirkenki hali gibi hani o kadar tertemiz bir şekilde onları paketlerdi ve diyelim ki hani Mayıs iki bin bir, Haziran iki bin bir, işte Temmuz, Ağustos, Eylül gibi aydan aya hep arttı bu şey. Yani bir anda olmadı. Yavaş yavaş, eee, ne bileyim yoğurt kutularını yani geri dönüşüme atacağım deyip, eee, atamadığı, eee, o kadar çok şey vardı ki mesela ne bileyim cam şişeleri, sadece cam şişeleri atıyordu sanırım onları saklaması çok zor diye. Ama hani karton süt kutularını, eee, küçültüp işte o kulakçıklarını açıp havasını aldıktan sonra onları biriktirip böyle hep adım adım yani bir tane yoğurt yedik, onun kabı açıkta kaldı işte bitti. O kap yıkanır ve işte konulur. Sonra o kap, e, ikinci yoğurdumuzu yediğimizde onun kabı biter, hani işte yıkanır, diğerinin üstüne konur gibi gibi. Yıllar içinde böyle yavaş yavaş annem ilk önce kendi odasını, ondan sonra koridoru, ondan sonra salonu, sonra mutfağı, sonra tuvaleti, böyle yavaş yavaş evin her alanını adım adım ardiyeye böyle i-, şey çöp eve çevirdi. Ve ben yıllarca bunun savaşını verdim ve kendi odamı böyle bağımsızlık savaşını yaşarmışçasına böyle hep savundum, hep orası, oranın savaşını verdim. Aynı şekilde üniversitede de, o zamanki odamda da ben evden ayrıldıktan sonra annemi elli kere tembihledim ve hani artık çok sert çıktım. Yani, e, annemin bana ait olan bu odayı tamam eşyalarımı alıp da taşındım çünkü eve çıkmıştım ve kendi odamdaki eşyaları götürdüm ama bir takım işte gardırobum kaldı. Yok, gardırobumu aldım. Neyi ka-, ne kaldı? Kitaplığım mı kaldı? Bir şeyler kaldı. Bir, birkaç tane dolabı falan şeyi sığdıramadım. Benim taşındığım Beşiktaş'taki evin odası daha küçüktü ve anneme o kadar, ımm, artık sert bir şekilde, sert bir dille bu odaya bir çöpü dahi koymayacaksın. Burası benim odam. Bu odam olduğu gibi korunacak diye bunu o kadar çok söyledim ki ve ben ayrıldıktan sonra yine yavaş yavaş, yine yıllar içinde, eee, bu oda işgal edildi ve bir ardiye alanı gibi kullanılmaya başlandı ve bu bir yutulma hissi gibi. Yani şu anki ev sahibimin de yaptığı şeyi aslında annemin yaptığı davranışla ilişkilendiriyorum sanırım. Yavaş yavaş, adım adım, eee, bana ait olan alana, eee, müdahale ediliyor ve işgal ediliyor ve yutuluyorum hissine kapılıyorum ki ben çareyi, eee, bunu da, hani, terapistim söyledi sanırım. Aynen, hani, siz de çareyi oradan kaçmakta bulmuşsunuz, o evden gitmekte bulmuşsunuz dedi. Doğru ve şu an yaptığım strateji de aynı şey. Hani, evet, buradan çıkmam gerekiyor, buradan gitmem gerekiyor diye düşünüyorum ama gitmeyi istemiyorum. Ya, ben hayatımda şu dönemde, otuzlu yaşlarımda, eee, inanılmaz yorgunluk hissediyorum. Bu yorgunluğun sebebi de gerçekten hayatta ben bazı şeylerin olması gerektiği yaşta yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani çok küçük yaşta çok büyük savaşlar verdiğinizde savaşçı oluyorsunuz ve hayatınızda güçlü birisi olarak tanınıyorsunuz etrafınızdaki kişilerce. Ama çok erken yoruluyorsunuz. Yani ben şu an çok büyük yorgunluklar yaşıyorum. Çok büyük yorgunluklarla mücadele ediyorum. Mesela, hani, eee, çareyi kaçmakta buluyorum. Evet, kalıp savaşmam gerekiyor belki ya da, hani, eee, burası benim alanım. Zaten kaç kere söyledim bilmiyorum, haddi hesabı yok yani, işte, benden izinsiz evime gelmeyin diye. Ama böyle, işte, uzun süre dediğim gibi savaş verince artık savaşmak istemiyorum. Artık savaşmaktan yoruldum. Kaçmayı belki bu yüzden bir, eee, hayatta kalma stratejisi olarak geliştirmiş olabilirim. Ama şunun da farkındayım. Yaşım, yani yaşla ilgisi yok belki bir olgunluk seviyesi ya da yaşanmışlık diyelim. Yani belli bir yere geldikten sonra artık insan "Hayır ya." diyor. Hayır, yani ben sürekli kaçarak yaşamak istemiyorum. Çünkü sıfırdan bir şey kurmak da zor geliyor ve şu an aslında sıfırdan bir şeyler kurmak bir tık daha da zor geliyor. Yani şimdi bir durumla yüzleştiğiniz zaman ya kaçarsınız ya savaşırsınız ya da donup kalırsınız ya da, hani, bu durumu kabullenirsiniz, aslında aynı şey donup kalmakla. E, şimdi bu zamana kadar hep çoğu şeyden kaçtım. Tamam, bir, emm, zorluğa düştüğüm zaman bunu sadece fiziksel olarak ev gibi düşünmeyin. Yani bu benim ikili ilişkilerimde de böyle. Sorunla yüzleştiğim zaman hep kaçma stratejisini kullandım ya da çözemediğim bir şey olduğu zaman tamam o zaman ben gidiyorum ya da, hani, tamam sen gidiyorsun zaten falan. Hani, hep böyle bir strateji geliştirdim diyelim.
Ya da işte kalıp savaşırsın, direnirsin ya da donup kalırsın ki aslında hiçbir şey yapmamak anlamına geliyor. Yani var olan statükoyu devam ettiriyorsun. Evet, ben bu evimde kalıyorum, gitmiyorum ama herhangi bir şey de yapmıyorum ve evet, işgale devam izin veriyorum anlamına geliyor. Yani bilmiyorum, hani kaçmak istemiyorum. Donup kalmak ve aynı şeyi, aynı düzeni devam ettirmek de istemiyorum. Savaşmak da zor ve artık yorulduğum için onu da istemiyorum. Yani inanın bazen hani çok çok basit olaylar çok büyük tepki vermeme ya da çok büyük yıkımlar yaşamama sebep olabiliyor. Yani şimdi durum tespitini bu şekilde yaptıktan sonra bir tercihte bulunmam gerekiyor. Onu da istemiyorum, onu da istemiyorum. Hani dediğim gibi ben çok şikayet ediyordum. Şu anda hani işte ev sahibim böyle, yandaki komşu böyle falan ya da hani evim çok uzak, çok benzin yakıyorum falan gibi şeylerle şikayet etmek aslında hani donup kalmak, bir şey yapmıyorsun. Donuyorsun ve aynı durum devam ediyor. Sadece şikayet ediyorsun, aksiyon yok anlamında. Hani en kötü aksiyon bile hiç aksiyon almamaktan daha iyi. O yüzden bundan da uzaklaşmaya çalışıyorum. Hani hayatımdaki olumsuzluk ve şikayetçi olma durumunu her aklıma geldiğinde düzeltiyorum ve böyle bunu bir kenara kaldırmaya gayret ediyorum. Ve dediğim gibi gerçekten ben çok büyük gelişim gösterdiğimin farkındayım, biliyorum. Hani hala son noktamda değilim. Tabii ki hala çok geliştirmem gereken şeyler var. Böyle bir içimi dökmek istedim. Yani bu bağımsızlık savaşım ve işgal hissimden oluşan bir bölüm oldu. Yani işgalle savaşırsak cumhuriyet kuruyoruz. İşgal olduğunda kaçarsak izin veriyoruz aslında. Ya da işgal karşısında hiçbir bir şey yapmazsak, hiçbir davranışta bulunmazsak da yine işgale izin vermiş oluyoruz. İşte hayat tercihlerden ibaret. Tercihlerimizi iyi yapmamız dileğiyle diyorum ve bölümü kapatıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek üzere. Güle güle.